Abi ne kadar kötü indim. Şuraya bakar mısınız? Adamlar indi kapışıyor. Ben daha yeni iniyorum. Allah. Aha da aldım valla. Geç geldik ama iyi geldik galiba. Şu an güzel, sıkıntısız bir yerdeyim ama önümde biri var. Bunu almam lazım ve aldım. Tamam. Ver abi şuradan UMP'yi de alayım. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kusura bakmayın tam bir giriş yapamadım. Çünkü abi biraz kötü atladım. Oy. Ulan o nasıl bir vuruş? Oha. Hiç beklemiyordum he. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Oo tipe bak. Soldan bakalım. Sağdan vuralım. Çok güzel hareket yapmadık mı ama? Vallahi çok güzel hareketti. İçeride de biri var. Buna. Aa, dışarı kaçtı. Gideceğim. Oo, buna çok sıktılar. Gelir mi? Geliyor. Bu da gitti abi. Yemin ediyorum dağıtıyoruz. Güzel güzel güzel. 7 kill olduk bile arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine etkinlikteyiz. Ses var. Yargı modundayız diyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrardan. Şöyle beyinleri de alalım diyorum. Şöyle bir beyninizi alırım arkadaşlar. Ucundan şuraya ben oynarken siz de beyinleri atarsanız çok mutlu olurum. Yani elime yüzüme bulaştırdım bu videonun başlangıcını var ya. Sağda. Aşağı inmişler. Oo şarjör. Severiz. Bayağı gitti bu galiba. Oo orada kapışıyorlar. Ulan ayağından yakalayamadım. Sırtından da yakalayamadım. Aha. Oo ben aldım. Birini daha vurdular galiba. Evet. Bitirmişler de. Sağda hemen. Bir aşağıda molotof çekti. Öyle bir şey yok. Yanıyorsun Arda. Of of of. Arkadaşlar bitti. Vallahi bitti. Ne çabuk hallettik be. Neyse küçük bir duyuru. Arkadaşlar videonun devamı için YouTube'a Batur Game yazarak bulabilirsiniz. Hadi bakalım. Duyurumu da yaparım. Şuradan lootlarımı alayım. Vallahi arkadaşlar değişik bir giriş oldu yani. Her zamanki gibi böyle atlayıp darma duman edip. Gene gerçi aslında darma duman ettik de biraz geç geldik. Geç duman ettik. Ama bu Groza ve AK olmaz. 4 kişi de olmuş burası. Hadi bakalım. Benim bu AK'yi acil değiştirmem lazım. Aha sağdalar. Bir dakika. Şarjörleri bir değiştirmem lazım. Groza'yı makineye çevirmem lazım. Bakıyor oradan. Bu bir.
Hadi. Bu iki. E bitti mi? Ha, diğeri burada değil herhalde. Gizli oda anahtarı da bulduk. Oo. M249 alalım. Şimdilik alalım arkadaşlar. Bir M4 falan görürsem geçeceğim M4'e ama şimdilik hatta 150 mermiyi tamamlayayım da. Oğlum. Lan niye alamıyorum? Şunu at. Şimdi şarjörü değiştirip 150 mermi olmazsa sıkıntı. O yüzden temizinden bir 150 mermi atalım cebe. Şuradan da canımı basayım. Ne olur ne olmaz o bir kişi gelip bize bela olmasın. Buradan da bombalarımı alıyorum. Arkadaşlar lazeri de aldık mı? Tamam. Buradan çıkabiliriz. Ama 2 olmuş ha. Yine bak. Biz hariç 2 kişi var. Aha ses var. Anam anam anam. Oy. Oo. Hasan. Lan ben yanlış. Aa, yanlış yere gelmişim. Burası deniz arkadaşlar değil mi? Vallahi yanlış yere gelmişiz. O diğer adam burada mıdır acaba? Onu da bulsak da çıksak güzel olur da. Muhtemelen onu bulamayız arkadaşlar. Kaykay süremiz de doldu. Tersten çıkmamız lazım. Lipovka'dayız çünkü. Quarry sandım. Ver bir sarı. Aa, Megatron verdi. Oha. Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. Allah. Bu defa kullanacağım arkadaşlar. Vallahi kullanacağım. Sarı değil. Yürü git lan buradan. Bir şey çıkmıyor senden. Optimus. Boom. Tutturamadık. Allah. Arkadaşlar savaş başladı. Selamun aleyküm. Neredesin lan? Ulan nereye gitmiş? Oo, adamı var. Allah. Dur dur dur. Oraya doğru çok yanaşmayalım. Adam tararsa sıkıntı. Ulan canını da azaltamadık ki. Şu alana yakın oynayacağım arkadaşlar. Beni patlatacaklar muhtemelen çünkü. En azından direkt alan dışına çıkacağım. Patlarsam. Allah. Yemeye başladım valla. Git. Ulan. E tamam, arkadaşın sıkmıyor. Duman edeceğim seni. Can az, can az. Çok az canı. Abi sıkıştırdı. Hayır. Patlayacağım, patlayacağım, patlayacağım. Çık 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 çık. Tamam. Şu an güzel yerdeyiz.
Aha. Hop hop hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sakin. Bot bir dur. Oo. Oy. Lan bayağı vurdum. Aha. Bu baygın arkadan geliyor. Çekil aradan. Bunun canı yok. Bunu oynayacağım. Sen de bir patla abi. Aha. Oo, vurdum biraz. Nasıl düşmüyor ya? Kit bastı ama ne fark eder? Yanıyorsun Arda. Var mı başka? Lan o arkadan gelen bot muydu?
I got supplies.
Ha, botmuş o arkamdan gelen. Bunlar ikiymiş. Seni alayım. Seni alayım. Seni de alayım. Oo. Tertemiz. Ulan 4 diyecektim de scooter'mış. Arkadaşlar Optimus'u da kaldırmam lazım. Megatron gitti. Adam iniyor. Vallahi adam iniyor. Allah. Ay. Uf. Lan bu ne? Ekrana Victor geldi. Orada kapı var ya arkadaşlar. Hani direkt robota binmeye çalışırken kapıyı okudu. O yüzden Victor geldi ekrana. Her yerde çıkıyor karşıma şu. Arkadaşlar gidebiliriz ama önce bir şurada bir adamın loot'u vardı, ona bakacağım. Hatta şunu bir açacağım. Belki bir AMR verir ya. Kendimize kullanırız diyeceğim de P90. Şuradan enerji açacağım. Orada almadım enerjiyi. Geldim burada aldım. Manyağım. Buradan sıkanlar vardı bu arada. Toki'de sıkıyor da pompalıları var arkadaşlar. Girmek istemiyorum. Ama seni yakaladım. Vallahi seni yakaladım. Allah. Hop. Hop. Yuh. Adamdaki şansa bak. Tekme attım, içeri girdi. Evet, bunlar daha dışarı çıkmaz. Şimdi şurada bir inelim. Kaç kişiler? Önce bir analiz. Karşımdalar. Yukarıdan oynayacağım. Toki bak robotuma sıkma, vallahi gelirim oraya. Rahat dur. Bunlar iki kişi. Hatta üç de olabilir. Biri altta, biri sağda. Sağ geldi.
Bu gitti. Bu geliyor. Solda biraz. Geldi. Evet. Bu da gitti. Güzel. 8x. Uuu, ne diyorsun? Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. AVM varmış. Arkadaşlar, ben hiç bulaşmak istemiyorum Toki'ye. Vallahi içimden gelmiyor yani. Bak böyle olduğu zaman ben genelde ölüyorum. O yüzden hiç girmeyeceğim Toki'ye. Çünkü pompalı var adamlarda. Robotla girince de çıkmıyorlar dışarı. Aha. Ulan drop'a gelelim dedim. Adam varmış. Çatıda. Hadi. Biraz daha geri alalım. Lan. Oy. Oğlum niye oradan iniyorsun? Lan. Diğer taraftan ineceksin. Ah. Heh. Gel buraya. Kendini bana bırak. Oo, anam. Ay. Yavaş lan. Böğrüme sıkmayın. Zaten karnım ağrıyor. Evden mi sıktı bana? Evden sıktı galiba. Ama silah sesi gelmedi. İzi de çıkmadı. Muhtemelen böyle UMP, P90, VSS ya da susturuculu bir şeyle sıktı da. Molotof'la niye drop'u yaktınız? Aha. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Oo, balkonu dolu. Bir dakika. Bunu çok ince bir işçilikle çekmem lazım. Hop. Hemen kamyondayım. Evet, şöyle geri çekelim. Biraz uzaklaştıralım. Almasınlar. Ve çatıya çıkalım. Ağaçta adam. Oy. Arda'nın arkadaşı. Gattar düş. Vallahi Arda'yı vururum. Yakalarım tenhada. Ahan da buradaymış. Ula oğlum gene mi sen? Seni vurmaktan ben bıktım. Sen bıkmadın mı? 3 kere bunu vurduk. 3 kere Gattar'ı vurduk. Yemin ediyorum. <laughs> Psikolojileri bozulmuştur yani bunların. Bir de P90'ı varmış ha. Oo. Maşallah. Sizin maaşınız iyi, iyi. Siz şanslısınız. Seneye hemen ev alırsınız. Oo, sinyal de geldi. Benim buradaki Gattar'a ne oldu ya? Oğlum Gattar. Ha tamam, buradaymış. Yani bir an seni bulamayacağım sandım. Ya elbiseyi gördünüz mü? <laughs> Adam PUBG'de gaddarı yaşıyor. Yemin ediyorum seviyorum bu oyunu ya. Adamsın lan gaddar. Yemin ediyorum çok güldüm ya. Allah'ım. Adam efsane girmiş role ama yani var ya. Çok güzel role girmiş. Konuşamadım ya. <laughs> Bir dur, bir dur. Bir şey konuşuyoruz burada. Allah Allah ya. Ne hemen kaçtın içeri? Oğlum bugün ben bu arabadan inemiyorum ha. Oğlum nereden sıkıyorsun ya? Bak kafaya, bak kafaya. Ah. Senin elbisen nerede? Bruce. Bruce misin oğlum sen? Victor diye Bruce Lee mi olur? Ay. Hey hey hey, yavaş yavaş yavaş. Gene bölüm sonu canavarına geldik arkadaşlar. Yine bir pompalı. Oğlum bu ne sıkıyor ya? UMP mi bu ne? Kamyonu duman etti, şuna bak. Ulan dur. Sana bir AVM vurayım de. Kendine gel. Dur dur. Yapabilir miyiz arkadaşlar? Lan ölürsek var ya rezil oluruz ha. Dur kaykayım gelsin, ne olur ne olmaz, adama bak. Kamyonu patlattı. Şöyle atayım diyeceğim de yemez. Baya solda. Şöyle yapacağım. Hop. Oy. Olmadı. Tamam. Oo. Surf yapıyoruz. Hey biraz gel böyle. Şaka yaptım, şaka yaptım. Hemen de geliyorsun ya. Bir dur kardeşim. Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra bir maç daha atacağız ha. Bir yere ayrılmayın. Hemen çıkıyorsunuz videodan ya. Bak istatistiklerden bakıyorum. Çıkmayın. Şuradan vurursam arkadaşlar bu oyunu silerim, bir daha da yüklemem he. Şuradan vuracağım ya. Buradaki yeri biliyor muydunuz? Böyle bir ara varmış burada. Lan! Kamyon! Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun? Aa! Aa, kaldırıyor. Vallahi kaldırıyor. Girmeyeceğim ki. Pompalısı var, girmem. Lan nereden kaldırıyorsun? Ulan yuh, evin içinden mi kaldırdın? E ne oldu? Robot mu olacaksın? Ne yapacaksın? E ben bu mermiyi bitiririm. AVM'yi de sana vururum. Ah be. Çok da gaza gelip mermiyi bitirmeyelim. Siz benim böyle konuştuğuma bakmayın canım. Aha, mermi buldum. Ver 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 ver. Soldan geliyor.
Oy!
We are number one.
Aman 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 aman. Arkadaşlar helalleri yapıştırın. Win beğenilerini yapıştırın. Devam. Geldim yine. Çok gelen var. Çok gelen var. Oy, bana bir tane kaldı. İki tane kalmış. Sol var. Üst var. Atlamayın sakın. Oğlum sen ne yapıyorsun? Millet birbirini yiyor. Sen buradan uçuyorsun. Kovaladıkça kaçan Gümüş Batur musun sen? Oğlum adamın üstündeki gümüş seti mi? Neydi bunun setinin adı? Unuttum. Bende de var da. Kendime benzettim bir an. Aha. Seni gidi mumi. Oğlum kit yok mu? Bir tane kit yok mu? Aa, şıkı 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 you kiss. Nasıl isim lan bu? Bekle lan, geliyorum. Adam rahat yani ya arkadaşlar. Valla bak. Ne isim koyacağım ulan demiş. Oturmuş klavyenin üstüne, öyle bir isim çıkmış. <laughs> Jıgı jıgı. Geldim jıgı jıgı. Şöyle üstten oynayacağım. Var mı burada kimse? Ha. Şunu ver bakayım. Sağ var. Oo. Tüm mermilerini boşa atarız be. Buradaki nerede? Hey, neredesiniz? Lazeri alayım bari. Hiçbir şey kalmamış. Yamyamlara bak ya. Lan her şeyi mi topladınız? Aman be, gelmezsiniz gelmeyin. Ben gidiyorum. Atlarım buradan he. Vallahi atlarım. Aha böyle. Sonra böyle. Jıgı jıgı jıgı. Q Q. Geliyorum dedim. Beni bilmediğimi mi sandın? O ayak seslerinin, topuk seslerinin en incesini duyarım. Oo, iki kişi. Bak bana yan bakma. Ben de bakarım bak. Oo, molotof. Al bakayım. İkisi de gitti. Kaykaylı biri geliyor. Ben Kaya. Sinan Kaya. Geliyorum. Kaya Kaya. Aha. Aa. Oğlum ben hep böyle arkadaşları sanıyorum. Kurtarmaya gelsinler, acele etsinler diyorum. Ama bunlar hiç arkadaş çıkmıyor. Hep çalıyorlar. Ne çalıyorsunuz lan? Ben arkadaştır diye bıraktım, yoksa bırakır mıydım?
Hemen de çalıyorsunuz ya. Vallahi arkadaşlar bana kızmayın. Bak ben hep bu düşüncedeyim. Yani şimdi tek olduğum için adamları bir dezavantaja kendimi avantaja sokmak için böyle hareketler yapmak zorundayım. Ama düşünemiyorum yani şimdi ben arkadaş sanıyorum. Mesela birden biri geldi şu an buradan. Ha, kutu açıyorum. Kara. Öz kara. Aha. Hop. Freya. Şu bombayı al. Oo, sen de mi attın? Ben almayayım. Molotof'um var. Çıkacaksın. Oo. Ah be Efe. 2 oldu burası. Bitmişti normalde. Bir yerden biri girdi de. Şu an onunla uğraşmayalım. İçeri girelim. Loot'umuzu alalım. Keyfimize bakalım. O gelsin canım. Zaten sarım yok. Ölürsem direkt ölüyorum. Direkt lobiye gidiyorum yani. Hiç riske atmak istemiyorum. O yüzden buradan ne kadar hızlı çıkarsam o kadar iyi. Ama bu P90'ı da alacağım bu defa. Söyleyeyim bak. Az önce Groza oynadık zaten. Bir de P90 oynayalım ya. Kendimize. Arkadaşlar 3 olmuş he. Valla ben rotamda gideceğim. Biri çıkarsa vururum. Ya da artık vurulurum. Ben gidiyorum. Soldan sıkıyor. Girmeyeceğim oraya. Ben bir kere çıktım artık. Ben anlamam abi. Ben temizledim. Ama bak. Bak. Bu olmadı. Bu olmadı yani. Ben ne güzel... Heh. Ben ne güzel gidiyorum. Niye bulaşıyorsun bana? Arabam da varmış burada. Oo. Canımı basayım şöyle. Kurabiye iyidir abi. Biri geliyor lan. Bıçakçı aga. Havada gitti. Aha. Botmuş. Bunu da alalım. Arkadaşlar buradan doğrudan mide doğru gideceğim. Eğer siz de hala beğenleri atladıysanız bir beğeninizi yani söyleyince kızıyorsunuz, o yüzden söylemedim. Şurada duracağım bir ya.
Birileri sıkıyor da görünen yok. Yani görünen köy uzakta değildir. O yüzden geldim direkt. Gördünüz. Uçtum geldim. Ama bunlar yukarıda. Ha, oraya mı rushladınız? Oo, mölötöfler. Koşa koşa rushlayacağım. Livik yani arkadaşlar, biliyorsunuz bizim yerimiz. Rahatız. Her türlü dalarız. Şu bir. Oha lan. Ne çabuk çıktın oraya. Oraya da geleceğim. Aha. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Hop diyorum.
Help!
Aa! Oğlum nereden vurdun? Lan geliyor bir de. Nereden vurdun? Nereden vurdun? Sen bile kendini görmüyorsun. Bir de takla atıyor. Taklacı güvercin. Ya arkadaşlar ciddi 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 soruyorum. Şu hasar, şu kill, AK 10 numara. 7 dakikada 10 numara oynadık. O adam beni nereden vurdu? Yani o eğimin orada, yani arka tarafında bir tane ev var. İki katlı, çatılı. Oranın üstünden vurmuş olabilir. Ama ben baygınken, yerdeyken orayı göremiyorum. Ayaktayken acaba sadece kafam mı görünüyor? Zaten iki mermi yedim. Muhtemelen o çatıdan beni vurdu. Allah Allah. Derin düşüncelere daldım biraz ama muhtemelen öyle yani. Biraz beynimi zorladım. Bence oradan vurdu. Çünkü başka bir vurma ihtimali yoktu. Eğim zaten orası. Ve uzaktan geldi adam. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.